Bütün hayatım yani gençliğimden beri Kaz Dağları'nda, ormanlarda, bütün hayatım dağda geçti. Yani Kaz Dağları'nı karış karış hesabıyla arazileri bilirim. Yani küçüklüğümden beri oldum olası otları çok sevdim. Yani onlar benimden sanki bir insan gibi konuşur, bir aksam yapıyor. Doğaya çok meraklıyım yani. Şansım yardım etti sonra. Böyle yabancı ülkeden Japonlar diye bir ekip geldi. Beni işçi olarak yanlarına aldılar. Onların sayesinde de çok ülkelere gittik. Mesela Bulgaristan'a, Yunanistan'a, Macaristan'a, Hindistan'a, Japonya'ya, mesela gitmediğim ülke kalmadı. Tam 7 yıl onlardan beraber gezdik, dolaştık. Tabii onlar büyük adamdı, profesördü, doktordu, araştırma yapıyorlardı. Oradaki bildiğim otları, topladığı otları ben onlardan öğrendim. Yani neye yaradığını da sorardım, izah ederlerdi, beynimde kaldı. Yani şu anda Türkiye çapında tanımadığım bitki kalmadı. Hepsini tanırım. Japonlar gittikten sonra işte yalnız kaldım. Sonra bir ailemi kaybettikten sonra bir bunalım yaşadım. Bunalım yaşanınca karşıya Yunanistan'a gittim. Adaları turist gibi gezdim. Fakat orada da ormanları gezdiğim için o şefkati bulamadım. Tekrar gerisi geriye geldim. Bu Kaz Dağları'na gittiğim anca sanki bu hayat tekrardan geri geldi bana. Huzuru dağlarda buldum. Yani dağlar benim için şu anda da olsa gidemesem değil, bahçemde çiçeklerle uğraşıyorum. Sen onları meşgul ettikçe o bitkiler benimle konuşuyor. Öyle kabul ediyorum yani kendime. Burası Şarlak yani. Kaz Dağları'nın Şarlak diye isim geçer ve oldukça manzaralı bir yerdir. Burada olmayı, burada oturmayı çok seviyorum. Vadiyi seyretmek, burada bulunmak, böyle manzara seyretmek insanı oldukça dinçleştiriyor, gençleştiriyor yani bir devre yaşatıyor adama. Burada mesela ardıç, kantırın otu ve buna benzer kekik ve doğal bitkiler, meşe bağımlı. Yani doğanın aşağı yukarı onda %10, 20 ve bu bitkiler bu arazide yetişebilir. Kaz Dağları'nda 9000 kuzunun üzerinde ot vardır. Ama bunun kuzeyi vardır, güneyi vardır. Hangi bitki niye yaradığını, kimisi süt yapar, kimisi insan sağlığına faydalıdır. Yani ben yürüdüğüm zaman da sanki bir doğanın üzerinde o otların, sanki onun üzerine kırılmış bir ekmek şeyi gibi görürüm. Ben onların nimet olduğunu bildiğim için onların üstüne basmam. Hiçbir zarar vermek istemem yani. Bilirim çünkü niye yaradığını da bilirim. Onun ne gibi kullanacağını da bilirim. Şehir hayatına kat'i surette alıştıramadım kendimi. Oraya attım baktım insanlardan bir devlet kurmak başka, bitkilerden devlet kurmak başka. Sanki o bitkiler benimle konuşuyor. Onun için alıştıramadım. Geldim kendi aramda. Burada düşün bir köy dışında, şehrin dışında kendime göre bir baraka yaptım. İçine baraka yapınca sanki ben dünyaya tekrar geldim. Burada huzur buldum. Bu bahçeyi edindim orada. Bahçe kendime göre geldim. Bütün doğadan bulduğum bitkileri ektim. Kedilerim var, tavuklarım var, köpeğim var, kuzum var. Sanki ben bir kalabalık bir aileyle yaşamış gibi bir halim var. Burada bir huzur buldum kendi kendime.
Eskisi gibi dağlara fazla çıkamıyorum. Ama merakım olduğu için bazı bir boşlukta gittiğim zaman dağlardan, oradan, ziraattan topladığım otları getiriyorum. Bunları kendi çapımda, bahçede her bitkilerden yetiştiriyorum. Yetiştirdiğim zaman bu otları paketliyorum, kurutuyorum. Kim neye yaradığını izah ediyorum üzerine. Ondan sonra haftada bir gün pazara götürüyorum. Haftada bir gün pazara götürdüğüm zaman genelde olarak benim müşterilerim hep bayanlardır. Yani okumuş kişiler, kültürlü kişiler. Bütün okumuş kadınlar yani. Biliyorsun kadınların böyle daha hassas olur. Kimisinde egzama olur. Kimisinin yüzünde bir şey çıkar. Kimisinde istemeyen bir yara olur. Tıp, melem kullanır, şunu kullanır ama bu bitkiler üzerine benim bildiğim şeyleri veririm. Çok faydasını veririm. Mesela ayaklarında varis olur. Gelirler bana, saçları dökülür. Şunu ne yapmamız lazım diye. Yani yüzü kırışık olur. Bunları ne yapmamız gerekir diye. Bunlar hep kadınların yani okumuş kişiler. Onlar da bilgiye sahip oluyor. Bunları izah ederim bunlara. Hep beklettikten sonra karıştırırsın. Sabah aç karnına. Aç karnına yediği zaman yarım saat kat'i sürede su yemek yeme. Yapılış tarzını yaptıktan sonra 10 sene dursa bir şey olmaz. Sallamadan kullanma, egzamalara bunlar da iyi gelir. Zaten bu benim vereceğim otların doğal olduğunu biliyorlar. Ben de doğal olduğuna yetiştirdiğim için Kaz Dağları'nı herkes tanıdığı gibi insana zarar vermeyeceği şekilde olduğu için devamlı alışveriş yaparlar. Tatile gelenler, mesela gezmeye gelenler, herkes bir şeyler alır. Özellikle okumuş bilinçli kişiler, yani şu anda özellikle okumuş bilinçli kişiler doğaya dönüş yapıyorlar. Yani burada estiye, insan sağlığına daha önem veriyor. Yani onun için doğaya dönüş yapıyorlar. Yani ama bunu da bilen kişiler yani. Bitkilerle ilgili bütün bu bilgilerimi benimle ölmesini istemiyorum. Çünkü anlatmayı çok seviyorum. Telefon ediyor bir grup. Geliyor bakalım 8-10 kişi ya 15 kişi. Kimisi eczacı fakültesini okuyor, kimisi doktor olmak istiyor. Ve hep okumuş kişi, kültürlü aile. Götürüyorum Kaz Dağı'na ben bunları. Kaz Dağı'nda götürüp o bitkilerden bilgi veriyorum. Şu şunları yara bunlar. Onlar bunları araştırma yapıyorlar. Sonra daha detaylı olarak da yazılar yazıyorlar. Bana da gönderiyorlar yani. Hani seviyorum. Herkesin öğrenmesini tavsiye ediyorum ve herkes öğrensin.